Yapay et mi? O da ne? Bu konuyu bir inceleyelim derim. Düşünsenize, tabağınızdaki tek bir köfte sadece kolesterolünüzü değil, gelecek nesillerin suya erişimini de etkiliyor. Evet, kulağa biraz abartı gibi geliyor ama bu bir gerçek. Artık hepimiz haftada üç kereden fazla kırmızı et tüketmenin kalp ve damar sağlığı, kolesterol ve bağırsak florası üzerindeki olumsuz etkilerini biliyoruz, değil mi? Ama burada bir karışıklık var. Haftada üç kez et yiyorum diyen biri genelde farkında olmadan üç porsiyondan çok daha fazlasını tüketmiş oluyor. Neden mi? Çünkü ülkemizde bir porsiyon yüz yüz yirmi gram olarak düşünülüyor. Ama çoğu zaman bir kişi bir öğünde iki yüz ila üç yüz gram kırmızı et tüketiyor. Izgara köfte tabaklarını bir düşünün. beş altı tane köfte var değil mi içinde? Oysa yüz gram sadece iki üç köfte ediyor. Yani haftada üç kez et yiyorum diyen birisi aslında toplamda altı yüz ila dokuz yüz gram arası kırmızı et tüketmiş oluyor. Bu miktar ise önerilenin çok üstünde. Peki bu durum neden önemli? iki bin yirmide British Medical Journal'da yayınlanan otuz yıl süreli geniş bir kohort çalışması gösterdi ki kırmızı et tüketimi her yüz gram arttığında kalp damar hastalıklarına yakalanma riski yüzde on iki artıyor. Yani her fazladan yediğiniz bir köfte kalbinize bir yük daha demek. Ama kırmızı et sadece bir damak alışkanlığı değil tabii ki. Demir, çinko, B vitaminleri, kreatin, yüksek biyoyararlanımlı protein kaynağımız. Bunlar evrimsel geçmişimizde hayatta kalmanın temel taşı. Biz avcı toplayıcılardan geliyoruz. Et yemek hem kültürel hem de biyolojik bir alışkanlık. Tam da bu yüzden eti tamamen bırakmak sadece bir beslenme kararı değil. Aynı zamanda psikolojik ve metabolik bir düzenden vazgeçmek anlamına geliyor. Ama ya bir et çeşidi olsaydı ki yüksek protein içerse, demir ve mineraller açısından zengin olsa, kalp damar sağlığını tehdit etmese, oksidatif stres yaratmasa, kas gelişimini desteklese, bir et severin de damağını tatmin etseydi. İşte karşımızda yapay et ve yapay süt ürünleri. Bitki bazlı ürünler market raflarında zaten var ama son yıllarda özellikle A B D'de geliştirilen hücre kültürlü et ve peynir ürünleri artık yalnızca bir gıda trendi değil, bu bilimsel bir sıçrama. Bunlar bize hayvan kesimi olmadan et tüketme, doymuş yağ ve kolesterol içeriği düşürülmüş güvenli alternatifler, omega üç, B on iki ve probiyotik gibi içeriklerle zenginleştirme ve karbon ayak izi düşük sürdürülebilir üretim imkanı sunuyor. Karbon ayak izi nedir peki? Doğaya bıraktığımız ısıtıcı izdir. Yapay etin karbon ayak izi düşük, su ve toprak tüketimi minimumda, çevresel etkisi ise son derece sınırlı.
Bir kıyaslayalım mı? Bir hamburger köftesi üretmek için iki bin beş yüz litre su, yirmi yedi kilogram karbondioksit salınımı, onlarca kilo yem, büyük tarım alanları gerekiyor. Sadece bir kilo et için on beş bin litre su harcanıyor. Bu bir insanın iki aylık duş suyu tüketimi demek ve dünya nüfusu artıyor. Bilim insanları otuz yıl içinde on kişiden üçünün yeterli besine ulaşamayacağını öngörüyor. Tarım arazilerimizin büyük kısmı hayvancılığa ayrılmış durumda. Yeraltı su kaynaklarımızın yüzde yetmişi tarımda kullanılıyor ve bu oran sürekli artıyor. Yani mesele etik olmak değil sadece. Mesele hayatta kalmak. Yapay et bu yüzden sadece alternatif değil, stratejik bir çözüm. Peki bu yapay et ve süt ürünleri gerçekten sağlıklı mı? Yapay et laboratuvarda hayvan hücrelerinin çoğaltılmasıyla üretiliyor. Üretim sürecinde doymuş yağ miktarı azaltılabiliyor, omega üç gibi faydalı içerikler eklenebiliyor. Salmonella ve Escherichia coli gibi patojen riski yok, antibiyotik gerekmeden üretilebiliyor. Rigor mortis oluşmadığı için de et daha yumuşak ve sindirimi daha kolay oluyor. Ve evet, stres hormonları da yok. Sindirim daha rahat, şişkinlik riski düşük. Peynirlerde durum nasıl? Yapay peynirler genetik olarak modifiye edilmiş mikroorganizmalarla kazein ve whey gibi süt proteinlerini üretir. Sonuç, laktoz içermeyen, doymuş yağ oranı düşük, inek besiciliği gerektirmeyen etik ve çevre dostu süt ürünleri. Ayrıca biyoaktif peptitler sayesinde kan basıncını dengeleyebilir, insülin duyarlılığını artırabilir. Peki hedef sadece süt yerine bir şey koymak değil tabii ki. Sürdürülebilir ve etik bir modelle geleneksel alışkanlıklara uyumlu ama daha iyi seçenekler sunmak. Ama uzun vadeli etkileri konusunda hala araştırmalara ihtiyacımız yok değil tabii ki. Peki ya psikolojik etkiler? Adı yapay olmasaydı insanlar bu ürünlere daha sıcak bakar mıydı? Et kelimesi geçmese veganlar bu ürünü tüketir miydi? Kelimeler algıyı değiştiriyor ama mesele tabii ki bunlar değil. Mesele gezegenin sonu. Bugün hayvancılık tarım faaliyetlerinin yüzde kırkını oluşturuyor. bir nokta üç milyar insan bu sektörden geçiniyor. Peki neden bu düzeni değiştirmek istiyoruz? Çünkü sürdürülemez hale geldik. Bu bir lüks değil, bu bir önlem. Su azalıyor, toprak bitiyor, iklim değişiyor. Yeni sistemler kurmak artık bir tercih değil, zorunluluk. Yani bu ürünler yalnızca hayvan öldürmeden et üretme meselesi değil. Bu ürünler aynı zamanda azalan su kaynaklarına, daralan tarım alanlarına, artan nüfusa, iklim krizine verilen cevaplar. Belki yüz yıl sonra gerçekten kapsüllerle, sentetik gıdalarla besleneceğiz. Çünkü toprağımız, suyumuz, hayvanlarımız ve zamanımız sınırsız değil. Yapay et bir tercih değil, bir zorunluluk olabilir. Ve en önemli soru şu: gerçek etin gelecekte bir yeri kalmadığında hala yapay olanı reddedecek miyiz? Sevgilerimle.